Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok eskilerden kalma, böyle size geçmişi yad ettirecek bir video ile karşınızdayım. Başlıktan gördünüz zaten. Bugün bir çantamda ne var videosu çekiyoruz. Çantam W W F Market'in çantası ve çok kullanışlı bir çanta. Şu yıkadım ama şuraya ne döküldüyse geçmiyor. Ben anlamadım, buraya bir şey dökmüşüm ve geçmiyor. Çok kullanışlı, bayağı uzun saplı olan güzel bir çanta. Bunu ne kadardır kullanıyorum? İki buçuk yıldır falan kullanıyorum herhalde. Özellikle okul zamanı çok kullanıyordum çünkü çok büyük. İstediğinizi doldurun yani içine ve sağlam da bir çanta. Şöyle iç kısmında bir tane cep var. Onun dışında içi böyle. Yani doldur doldurabildiğin kadar. O zaman başlayalım. Çok mu allık sürmüşüm ya? Yine suratımda tüp patlamış gibi görünüyor olabilir. Kusura bakmayın. Bu iç cepte neler saklıyorum bakalım. Bu büyük bir cep olduğu için buraya cüzdanımı koymakta bir sıkıntı görmüyorum. Çünkü yani cüzdan burada kalıyor. Böyle direkt burada hop alınabilecek bir yerde değil. İlk çıkan cüzdanım. Bu cüzdanı çok beğeniyorum. Shima'dan almıştım. Böyle çok tatlı bir yeşil renkte. <laughs> Su yeşili cüzdanım çıkıyor Shima'dan. Ama bunu yeni almış olmama rağmen yani çok eski bir cüzdan değil. Kaç yıl? Bir buçuk yıldır falan kullanıyorumdur. Şuraları gitmeye başladı. O hoş değil. Ya. Mezun kartım. Ne kadar güzel çıkmışım ama fotoğrafta. Hey gidi günler. Zaman hızlı geçiyor. Yani cüzdanım bu şekilde. Şurada kartlıklar, kart yerleri. Nereden çıkarttım bunu ya? Heh. İşte şuraya para koyabiliyorsunuz. Burası da geniş bayağı. Güzel bir cüzdan. Sadece işte biraz erken şurası çabuk yırtıldı. Yani o hoş değil. Onun dışında şurada böyle bozuk para şeyi var. Cüzdanımız çıkıyor. Bu arada bu çantamda ne var videoları YouTube'da popüler değil ama TikTok'ta falan herkes çantamda ne var böyle diye post şeklinde paylaşıyor. Aslında hala popüler bir şey. Onun dışında burası boş. Ama buraya böyle şey rujumu falan da atıyorum. O gün kullandığım ruju, dudak balmımı falan atıyorum. İşte evden çıkacağım zaman şık buraya giriyor onlar. Peçete. Aslında benim mentole alerjim var ama mentollü bir peçete var. Bunu geçen gün <laughs> gratis'te kadın para üstü olmadığı için bundan alır mısınız dedi. Ben de sıkıntıya sokmayın dedi. Tamam dedim ama benim mentole alerjim var. Anneme falan veririm. Ya da durur çantamda, bilmiyorum. Bir adet kolonya. Dümdüz limon kolonyası. <clears throat> Biraz fazla yakından kokladım. Her neyse. Güneş gözlüğüm. Bu güneş gözlüğünü seviyorum. Bilge Karga'nın gözlüğü. Göstereyim hatta. Şöyle. Bilge Karga'nın gözlüğü. Ben bunu çok severek kullanıyorum. <laughs> Neyse gözlükle konuşmayayım. Çok severek kullanıyorum. Hatta bende Bilge Karga'nın bir tane daha gözlüğü var. Bu şey olan, Ray-Ban muadili olan. Kodu var mı? Kodu şu olabilir.
Böyle bir gözlük. Diğerini de göstereyim mi? Çünkü diğerini de çok uzun süre çok severek kullandım. Şimdi dönüşümlü kullanıyorum bunu da aldığım için. Gerçi alalı da bir yıl falan oldu da. Onu da göstereyim. Bir kere Bilge Karga'nın şu kapları çok güzel. Yani küçük olduğu için her yere kolayca sığıyor. Mesela benim bir de böyle bir gözlüğüm var. Kabı, kabı kocaman. O yüzden böyle bütün çantaları sığmıyor. Ben kabı, bunu da değiştiriyorum bu gözlüğü kullanmak istediğimde. Exchange Armani eski bir model. Daha böyle şey, bu cat eye tarzında. Bir anda gözlüklerimi göstermeye başlamam ne alaka? İşte diğer Bilge Karga'yı gösterecektim. Bunu da göstermiş oldum. Bu ikisi birbirine benziyor birazcık. Ama bu farklı. Bu da böyle gri bir kapta gelmişti. Bunu tüm yaz bunu kullandım. Çok güzel bir gözlük. Yani tam tüm yüzlere yakışacak tarzda bir gözlük. Bunu da çok severek kullanıyorum. Bunun kodu da bin on bir kırk sekiz on dokuz yüz otuz sekiz. Böyle bir kod yazıyor. Güneş gözlüklerim bu şekilde, zaten üç tane vardı. Üçünü de size göstermiş oldum. Çantama geri dönersek şöyle bir el kremi çıkıyor. Kremi tamamen öylesine o gün işte bir yere gitmiştim. Nemlendiricim yok muydu? Başka bir şehirde miydim? Nemlendirici falan yoktu hiç yanımda. Ellerim de çok kuruyordu. Çok rüzgarlı bir yerdi. Böyle şoktan mı ne almıştım bunu ama güzel kokuyor. Bayağı güzel kokuyor yani ben severek kullanıyorum. Çok nemlendirmesinden çok bir şey beklememek gerekiyor. Çünkü nemlendirmesi çok iyi değil. Ama Hindistan cevizi kokusu seviyorsanız seversiniz. Hemen emileceği için sürdüm. Evet, çantama geri dönebiliriz. Ve çantamda son şey de bu çanta. Çantamın içindeki çanta. Bu tüm çantalarımda oluyor genelde. Yani çanta değiştireceğim zaman çok pratik olduğu için böyle bir çantayı fışk fışk değiştirmek çok kullanışlı oluyor diyeyim. Çantanın içinde çok güzel organize ediyor. Çünkü büyük çantalarda elini atınca böyle bulamazsın ya ne aradığını asla. Eğer böyle minik bir makyaj çantası tarzında bir çanta atarsanız çok daha kullanışlı olur. Bunun içine beraber bakalım mı? İster misiniz? Ben yani böyle bir video izliyor olsam net merak ederdim. O çantanın içinde ne var diye. Şöyle göstereyim. Aslında acil durum çantası, yani her şey var. Pet. Bu iki tane böyle alerjik bir bünye olduğum için çok fazla. İşte göz kapağı, kaş kirpik diplerindeki kaşıntıya iyi gelen iki tane mendil. Ayna. Ya bu ayna o kadar tatlı bir ayna ki. Bu böyle olduğu için çok pratik. Yani hani bir şeyin üstüne koy ve istediğin yerde makyajını yap diye gördüğümde almıştım D N R'dan. Şöyle incecik, şöyle yapıyorsun, ayakta duruyor ayna. Ama bu aynanın şöyle bir problemi var. Bu aynaya böyle otuz saniyeden fazla baktığımda midem bulanıyor. Yani bunun aynası garip. Yani aynanın da çeşidi mi olurmuş bilmiyorum. Varmış ama bu aynaya bakarak bir şey yapamıyorum. Midem bulanıyor bu aynaya baktığımda. Böyle anlık hemen bakıp kapatıyorum. Oysa ne umutlarla almıştım bunu, böyle hani şipşak yanında gezdiririm. Böyle ayakta durabildiği için makyajımı yapabilirim diye düşünmüştüm. Evet, bir adet Törpü. Böyle minik bir törpü. Nereden geldiğini hiç hatırlamıyorum. Pratik olduğu için çantama attım. Şöyle yara bandı. Daha çıkacak yara bandı çıkar büyük ihtimalle. İlaç, alerji ilacım. Şöyle bir lastik, bir normal, bir de böyle kıstırmalı toka. Güneş kremim. Bu güneş kremini de çok severek kullanıyorum bu arada. Eğer dışarıdaysam ve işte yüzümde makyaj varsa bunu da tazelemeyi bayağı seviyorum. Ben bununla beraber, o da var hatta, dudak nemlendiricisini de almıştım. İkisinden de çok memnunum. Bunun zaten yarısını falan bitirdim. Stick güneş kremi. Ve sürekli de indirime giriyor yani, takip ederseniz çok uyguna alabilirsiniz. Bunu alınca bu dudak nemlendiricisi de çok uyguna düşüyordu. Sepette bayağı indirim vardı. Bunda güneş koruyucusu var mı bilmiyorum. Koruyucu dudak balmı diyor. Ama güneş koruyucusu mu yoksa çatlaklara karşı mı koruyor bilmiyorum. Üzerinde yani S P F falan yazmıyor. Büyük ihtimalle sadece dudak çatlaklarını işte kuruluğa karşı koruyor. Şimdi galiba bu Soltis'in renklileri çıkmış. Ben aldığımda onlar yoktu. Bir adet böyle bir şey var benim çantamda ve bu o kadar kullanışlı bir şey ki. Bu İsveç şeyi mi deniyor? Tam öyle de değil aslında. Şöyle minik bir bıçak ama kendine hayrı yok yani asla bir şeyi <laughs> kesmiyor. Şu kısmı cetvel olarak kullanabiliyorsunuz. Sonra bunun içinde de törpü var. Kürdan var. Hiç kullanmadım bu arada. <laughs> Kürdanı bile var ama hiç kullanmadım tabii ki de. Şu çok işlevsel minik bir makas. Böyle nerede neyi kesmeniz gerekiyor hiç belli olmaz. Gerçekten o kadar saçma anlarda işime yarıyor ki bu makas. Cımbız. Ama tabii yani şey, hiç kendine hayrı yok. Minicik bir şey. Son olarak da kalem. Bu bayağı kurtarıcı bir şey. Bunu zamanında yani babamın çalıştığı firmaydı bu. Babam vermişti. Yıllardır da çantamda ve gerçekten çok işlevsel bir şey. Yani bunu gören diyor ki bunu nereden aldın? Bundan ben de istiyorum. Bundan ben de istiyorum. Ama keşke bulsam yani, arkadaşlarımdan falan da çok beğenen, çok soran oluyor. Kullanışlı bir şey. Bir adet dudak kalemi. Emily iki yüz on yedi. Bir adet tint. Bir adet de dudak nemlendiricisi. Renkli bir dudak nemlendiricisi. Makyaj olarak da üç ürün koymuşum. Sonra bu egzamaları çok iyi gelen Aveeno'nun Dermexa kremi. Bu işte ele, yüze, her yere sürülüyor yani kokusuz. Kuruluğa aşırı iyi gelen bir krem. Bunu da hani minicik olduğu için içine atıyorum. Nerede ne olacağı belli olmaz. Her an neye ihtiyacım olur kestiremediğim için onu da atmışım. Bir adet iğne depilasyon iğnem. Bir adet yara bandı. Şöyle içine lastik tokalar atmışım ve bu çantamın içi de boşalıyor. Bu çantanın içi de böyleydi. Çantamda taşıdıklarım bunlar. Ne eksik? Bir ıslak mendil eksik. Bak ıslak mendil bittiği için koymamışım. Bir ıslak mendil alıp koyacağım. Onun dışında da genel olarak çantam bu şekilde oluyor. Okula giderken ben şey de koyuyordum. Hani bu çantanın içi daha boş oluyordu. Makyaj çantam ayrı oluyordu. Minik bir tane de makyaj çantası koyuyordum ama şu anda hani okula falan gitmediğim için, günlük hani dışarı çıkıp eve geldiğim için böyle bir makyaj çantası oluşuyor. Tabii sürekli değişen bir şey zaten. Hani ihtiyaçlara göre makyaj çantası, o su bu su. Böyle masadan bir görüntüsünü de, bütün çantamın masadan bir görüntüsünü de fotoğrafını ekrana koyarım. Öyle yapıyorlar ya TikTok'ta falan. Ben de YouTube'da yapayım bari. Öyle bir fotoğraf da koyarım.
Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız ve videoyu beğenirseniz de beni çok mutlu edersiniz. Eğer bildirimleri açarsanız da her yeni video yüklediğimde haberdar olmuş olursunuz. Çok öpüyorum. <laughs> Çıkarmışken biraz süreyim.